Sen nesin?
Küçük.
Sen nesin?
Küçük.
Küçük müsün?
Evet.
Dilin küçük değil ama. Bakayım diline. Hadi sür hadi hadi. Şımarık. Sürün bakayım hanginiz daha iyi sürebiliyor.
Ya anne ya.
Bakayım hanginiz öğrenmiş. Hadi. Hadi.
Ben öğrenemedim.
Tuğba niye sürmüyorsun? Hadi sen de sürebiliyorsun biliyorum. Hadi hadi. <laughs> Emir seni geçti ama.
Ben daha gelemedim.
Emir seni geçti Tuğba. <laughs> Emir havasını atıyor ama birazdan nasıl düşecek? Değil mi? Birazdan nasıl düşeceksin? <laughs> Hadi bir daha hadi. Bakalım hanginiz hızlı gidiyorsunuz. <laughs> Tuğba geride kaldı her zamanki gibi.
Ya anne.
Ya Tuğba.
Baba sen beni nasıl?
Ha, ancak babasıyla sürer.